Ya.
Bir şey söyleyeceğim ama Viper niye öyle şey şey konuşuyor? Şu şu.
Of.
Viper.
Weazel News'tan herkese günaydın.
Nasıl ya?
Çok güzel ya.
Şehirdeki haberlerle
Bunu abi Tuğkan yapmış. Birkaç ayda. Bütün karakterlerden sahneler varmış.
karşınızdayız.
Ama hepsini
Dün Los Santos
Spiker bayağı iyi ama.
koyamamış.
Merkez Bankası tarafından gerçekleştirilen basın toplantısında bankanın iflasının gerçekleştiğini, bunun sebebinin Merkez Bankası'nın rezervlerinin tükenmesine bağlandığını, öte yandan şehirdeki üretimin oldukça az olmasının da bunu tetikleyen sebeplerden biri olduğu belirtildi.
Fena yani.
Of.
Öyle ki yaşanan bu gelişmeler üzerine şehir sözcüsü bir açıklama yaparak halkı sükunete davet etti. Fakat halk yaşanan bunca olay üzerine sosyal medya üzerinden devlet kurumlarına ve şehir yönetimine karşı ağır ithamlarda bulunarak tüm bunların sorumlusunun onların olduğunu belirttiler.
Ben de oynayacağım ya. Duygusal müzik fonda.
Bu yaşananlar kötüyken bir kötü haber de şehir valisinden geldi. Yolsuzluğa karıştığı iddia edilen vali bir basın duyurusuyla istifasını açıkladı.
Oyundan film çeker gibi çekmiş.
Açıklamayı vali adına basın sözcüsü yaptı. Valinin görevinden ayrılmasıyla beraber yeni bir seçim süreci başladığını, yeni seçilecek valinin yeni görevinde başarılı olmasını umduğunu söyledi.
Bir tık yalnız bir hayatı
Öte yandan istifa eden valinin sırra kadem basarak illegal bir şekilde kazandığı parayı kaçırdığı kulisler arasında konuşulan iddialardan birisi.
vurguluyor bir taraftan da. <laughs> Sallama hareketi ne kadar var aga.
<laughs>
Bilirsiniz yani.
Ama ne kadar sallarsan salla düşermiş.
Son, son damla düşer dona.
Tüm bu yaşananların üzerine ekonomik problemler gün yüzüne çıktı.
Evet.
Esnafsa ekonomik kriz nedeniyle dükkanlara kepenk kapatırken halk isyan başlattı ve şehrin pek çok noktasındaki göstericiler açık dükkanları yağmalamaya
<laughs> Çok iyi.
Oğlum çok güzel yapmışlar ya.
başladılar.
Sadece dükkanlar veya iş yerleri kapanmıyor sayın seyirciler. Aynı zamanda halkımız sahip olduğu varlıkları da birer birer kaybetmeye başladı. Ayrıca mallarına haciz işlemi uygulanan vatandaşlar bundan sonra Los Santos'un artık yaşanabilecek bir yer olmadığını düşündükleri için başka yerlere göç etmeye çalışacaklarını belirttiler.
Gerçekleşen bu olaylar hırsızlık gibi suçların önünü açtı ve geçtiğimiz hafta hırsızlık gibi suç oranları yüzde otuz beş arttı. Hırsızlar artık insanların değerli eşyalarını değil, yemeklerini çalar hale geldi değerli izleyiciler.
Uf.
Hatta bu durum halkın ayaklanmasına ve göstericilerle polisin birbirlerine saldırmasına kadar vardı.
Ne kadar emek var şunda ya.
Elbette polis sert bir şekilde göstericilere karşılık verirken yaşanan bu arbedede pek çok gösterici yaralandı ve beş vatandaşımızsa hayatını kaybetti.
Aylar aylar yani. Müziği, senaryosu, kurgusu ayrı ayrı.
Of.
<laughs> Norm.
Çevre kirliliği ve iklim değişikliğinin getirdiği zorlukların yanına geçtiğimiz yıl katılan Covid on dokuz pandemisi, ekonominin kötü gitmesi pek çok kişinin işsiz kalmasına yol açtı. Dünya Sağlık Örgütü pandeminin kısa süre içerisinde bitmeyeceği, aşının bulunmuş olmasına rağmen bu hastalığın uzun bir süre daha bizimle kalabileceği konusunda açıklama yaptı.
Tüm bu yaşanan problemler yokmuş gibi şehirde yaşanan sıkıntılar çevre kirliliğinin de önünü açtı. Çalışan belediye işçisi kalmayınca sokaklar adeta çöplüğe döndü. Bu kötü haberlerin üzerine elini taşın altına koyan bir şirket ortaya çıktı.
O adam lan ne kötü haber duyacak ya.
Swan Corporation, Los Santos'un bu kötü durumunu görerek pek çok farklı alanda yatırım yapma kararı aldı. Bu durum Merkez Bankası açısından çok önemli bir durum olarak nitelendirilirken, tüm bu kötü sürecin toparlanması adına ellerinden gelen her şeyi yapmaya hazır olduklarını vurgulayan şirket C E O'su Michael Weston, halkın ihtiyaçlarına yönelik adımları devletle birlikte atacaklarını vurguladı. Bu durum borsalar tarafından da olumlu karşılanırken özel bir bankanın da bu gelişmeler üzerine şehre yatırım yapmak istediğini açıkladılar.
Şirketin hikayesini de anlatıyor şimdi burada. Yani şeye çok saygı duyuyorum. Tuğkanlar ekibiyle beraber kafalarında hayali bir film de değil, senaryo da değil, bir dünya yarattılar aslında.
Dünya yaratıyorlar abi.
Ya dünya yaratmak e, fazla hayal gücü istiyor. Çok emek istiyor yani.
Haberlerin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Yayınımız hava bültenleriyle devam edecek. Bir dahaki bültenlere kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Ne hale gelmiş ya. Şimdi başlıyor esas zaten.
Koridor detayı çok iyi ya. Önceki yaşanan şeyleri gösteriyorsun.